Merhaba arkadaşlar, canlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Kalktım arkadaşlar, sabah kahvaltısı görmüş olduğunuz gibi kapıyı da açtım. Evin içi havalanıyor. İçerilerde açtım biraz yatağı neyim. Sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Karnımızı burnumuzu doyuracağız. Birazdan çıkacağız.
Bu da köy paklası arkadaşlar, köyümüzün
Pakladeller dökmüş sağ olsun. Gene şöyle
doğal dereotu.
dereotu. Bu da koyu salatalığı sağ olsun gene.
Köyün doğal salatalığı çıkmış bizim oralarda.
Arkadaşlar dün Ali e, gidince her bir yerden bir şey getirmiş. Kara bakla getirmiş. Ondan sonra yine her zamanki gibi Leyla'nın o da şey alacağım.
Şu kapağı kapat Hatice Hanım, kapandı.
Salatalık atmış. Dün hatta bir tanesini yedim. Bir tanesini de sümbüle verdim. Akşam çayda şeygil vardı arkadaşlar. Sinem Sümbül vardı.
Misafirimiz vardı arkadaşlar.
Aynen Sinem Sümbül vardı. Çünkü pazardan beri görüşemiyorduk. Sağ olsun eli dolu hemen kolu bize tatlı yapmış. Ondan sonra tatlıları getirdi. Bir de onlar da pazar günü arkadaşlar köyde olduğu için kızlarım şöyle sağ olsun var olsun Sümbül'ü. Ondan sonra dün pazartesi günü bir gün sonra oldu ama görüyorsunuz oraya geldi. Biz evde olmadığımız için Sümbül'ün de şeydeydi. Köyde olduğu için biraz gece oldu ama kızlarımdan hediye anneler gününe. İnşallah elimde ademin akşam getirdiler koydular. Açacağım canlar. Bakalım neler yavrular neler almış annesine. Hep beraber izleyeceğiz ve bakacağız. Bugün ne yapacağım? Her zamanki gibi hemen canlar. Elime şöyle yumurtamı aldım. Peynirimi aldım. Ondan sonra yine burada çayım var. Bunu pişirdim ki arkadaşlar kara paklanın içine katayım deyin. Olur mu?
Ne zaman pişireceksin şimdi mi?
He?
Buradan pişireceksin şey e, inşaatta mı?
Valla burada da olur diye düşündüm ama bunu akşam yapacaktım, hazırladım. Ondan sonra Sümbül gelince dediğim gibi bir de dereotu ayıkladım arkadaşlar. Onun için elim daha vermedi. Elim değmedi Ali. Tamam alayım hemen. Bu arada da kapıyı örtelim ki içeri soğudu. Akşam şeylerimizi açmışlar arkadaşlar. Peteklerimizi, kombileri açmışlar. Şu an evimizin içi ısıcak. Çünkü cam açtığımız zaman acayip böyle bir acı acı soğuk geliyor. Tamam, altını açtım. Ya bismillah.
Her zamanki gibi dört tane yumurta. Burada tulum peynirimiz. Şeye gittiğimiz zaman arkadaşlar Allah izin verirse yine getiririz. Sağ olsun. Biraz Gülcan'ın kaynanası şeyi salamuraydı. Ben de ikisini birbirine katıverdim gitti. Ne yaştan demiyorum.
Bilmiyorum ki Hatice Hanım, işte bir şeyler yapıyor ama ben de anlamıyorum bazen.
Ha işte. Bazen benim de kafa duruyor. Akıl defterim Ali. Yorgunluk. Yoruluyor. Bir tabak alacağım canım. Ha, tabaklarımızı. Şuraya akşam Sinem sağ olsun. Sinem'le Sümbül koyduydu ya. Boyum kısa mı nedir arkadaşlar?
<laughs> Kabul et artık. <laughs> Bir zahmet.
Öyle herhalde. Boy gittikçe gitmiş, gittikçe gitmiş garip. Niye onca az kaldı ki ne? Bu kadar değildim arkadaşlar. Ali'nin bir az bir boyum vardı da. O da neden kilo aldıkça boy aşağı aşağı gitti. Doğru mu konuşacak şimdi? Ya.
Doğru mu konuşak diyor. <laughs> Doğru mu konuşak, yalan mı konuşak diyeceği yerde
He işte yalan mı konuşacağız? O da kiloyu aldıkça boyumuz kısaldı. Değil mi? Ya bismillah.
biraz öyle oluyor galiba.
Yeter. Altına şunu şöylece tavayı hemen şöyle pişireyim. Allah ne verdiyse kurban olduğum Allah olmayanlara versin. Rabbim bunaltmıyor arkadaşlar. Her gün boğaz için bir şeyler yaratmış. Bir tabak daha alacağım da kaşığına ne yapacağım diye düşünüyorum. Bazen kafa arada bir gidiyor, gitmesi iyi ama yumurtaları bu sefer ufakmış.
Bakmamış.
Ha, yıkadım arkadaşlar yumurtaları. Arada olacak o kadar. Yani elimizi de sokuyoruz arkadaşlar. Ha.
Arkadaşlar yaşlılık var artık. Bazen aksaklık, aksaklıklar olur.
Yaşlı değil, yaşlı, yorgunluk ne yaşımda ne varmış daha.
Evet tamam, yorgun olduğumuz.
Daha dur, yaşlıymış. Yaşımda bir şey yok.
İşte kabul etmez, laf söylettirmez.
Hemen kaynadı ya. Boşa hemen. Ocak yanmasın hani. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Hemen az bir şey. Zaten Ali bir bardak içiyor arkadaşlar. Ben içiyorum bazen iki bardak, bazen üç bardak. Hoşuma giderse tuz koymayacağım.
Bu arada bir yanık kokusu geliyor Hatice Hanım.
O tavasını da ondan.
Tamam mı sonra?
Ha, tava ısındı.
Ha, şöyle.
Tavanın kokusu. Şimdi
Oo.
Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım, ne yapalım? Bugün bu, bugün o, bugün melemen derken bahçemiz dolacak hani.
Üstüne de şöyle biraz dereotu doğrayabilir miyim?
O aynen olabilir, doğru söylüyorsun.
Güzel olur. Bir yumurta pişse miydi azıcık? Ya pişti mi olmaz değil mi?
O yok. Pişti mi olmuyor.
Pardon.
Üstüne böyle koyacaksın ki ne?
Hatice Hanım yalan senin öbür biraz tuzlu tansiyon tavan yapıyor. Da sen gidiyorsun gidiyorsun aynı şeye saldırıyorsun bak haberin olsun.
İyi. He he he. Ondan değil. Sıcaktan sıcaktan bak sen.
Her, her şeye de bir bahane bulma yani.
Sen böyle ettik elim ayağım dolaşıyor. Bir dur he dur.
Durdum hadi.
Heh, dur. Bir şey diyeceğimi aklım alıyor. Bir de çörek ot alaydı üstüne. Geri yanını boş ver de.
Yok mu çöreotumuz?
Burada çörek otumuz yok yine. Bazı şeyler yok. Çörek otu. Bıçak alacağım. Şey mi doğra dedim üstüne şimdi.
E dereotu doğrası.
Bak bıçak var. Bıçağı görmüyorum biliyor musun? Vallahi billahi. Mis gibi arkadaşlar. Salatalık. Sera, sera salatalığı.
Sera.
Şeyler.
Daha diğeri çıkmamıştır. Doğru yap. Ben niye
Hı?
Sera şey değil mi?
Sera sera. Seranın altına, laylanın altında arkadaş. Ötekiler daha çiçek. Öbürleri daha yeni yeni köylerde çiçek hali. Daha bizimkiler de garipler ne merak ediyorum.
Ne durumda ki değil mi? Merak ettim sen şimdi.
Merak ediyorum da.
Neyse birkaç gün daha burada oluruz Hatice Hanım.
Dedik şu evi bir şey yapalım da bir şöyle hem bahçemi hem bir yavrumu özledik. Dolanak gerek.
Gülcan arkadaşlar.
Gülcan'ı da özledik. Öbür yavrumu da özledim. Gideceğim hadi. Mis gibi kabarmaya başladı. Doğru söylüyorum. Dereotu arkadaşlar. Tiroidleri iyi çalıştırıyor, iyi oluyor. Mis gibi. Bir de kokusu böyle söyleyeyim. Öbür dereotları gibi neyim değil. Ağır.
Araması güzel.
Araması çok güzel. Akşam sümbül dolaba doğramaya koydum da. Ev içinde diyor. Vallahi mis gibi dereotu kokuyor diyor. Şeyle, Sinem'le ikisi.
Vereydin.
Verdim verdim ona da dolaba koymuyor, ona da verdim.
Dedim.
Vermem olur mu Ali? Ona da verdim. O ne olsa
Arkadaşlar çok iyi insan Sümbül Hanım.
beraber işi olsun paylaşıyorlar.
Fatih kardeşim de öyle.
Biz de hemen Ali yani paylaşmayınca vermeyince de olmaz.
Tabii ki de.
Beraber ne olursa bazen arkadaşlar köyden getirdiğim lerimden de Şunu çevirmek istemiyorum da. Hani biraz yok şöyle az bir şeye kalmış.
Sen nasıl istersen. Bir şey bir şey.
Pişti zaten. Tavayla koyayım dedim.
Şöyle karıştırsan olur. At içine ya.
Yok ya şey bozulur ya.
E şey içine karışsın, dereotunun içine.
Yok yok altı zaten üstü. Baksana pişti bura. Bura güzel pişti. Size de bir köşesi. Hah, sonra da sündü. Yeter. Onca azlık şey olsun.
Biraz iyice kızarsın bitsin, tamam.
Hani bir bakarsan şurayı yeter gari.
Yok daha hani bir şey pişmiyor.
Yok yok fazla da kızartmayacağım. Fazla kızartmayacağım. Şeyden güzel oluyor. Undan çırptığımız zaman o zaman kırmızı kırmızı o zaman güzel oluyor.
Arkadaşlar menümüz bugün bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle de daha ne olsun.
Sabah kahvaltımız Hatice Hanım'la iki kişilik.
Daha ne olsun. Daha ne olsun Ali.
Rabbim olmayanlara versin.
Allah olmayana versin. Gelin beraber olsun.
Bizleri izlediğiniz için, bizleri takip ettiğiniz için bütün arkadaşlarımıza, bütün kardeşlerimize, bütün canlarım derler arkadaşlar.
Hepiniz.
Herkese ayrı ayrı teşekkürler. Güzel yorumlar için. Eleştirileri de arkadaşlar onlara da o kadar olacak.
O kadar olacak. Ali o kadar üzümün de çöpü var.
Değil mi?
He, üzümümüzün de çöpü var. Üzüm alıyor.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çöp var. Oraya götüreceğim ya.
Herkese selamlar, saygılar sunarız. Bugünkü bu, bu bugünkü videomuz bu kadar.
Hepinizden Allah razı olsun.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Umarım
Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.
kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Sağlıcakla kalın.
Gelin beraber olsun canlar. Sana açık koyun.
Tamam.
Görmüş olduğunuz gibi merdiven altına bugün iki tane adam getirdik.
حجي هو زين زين. شوف شوف البلاك اللي بتصرف البلاك اللي
Çünkü hepsini Ali çıkışamıyor. Onun için bu merdiven altına
هي يوميا يوميا ترى مو مستغل.
kafaya değmeyecek şekilde kazılacak.
والله الحصان اشتغل حركة والله أنا أبو عمران برت الحصان
Çünkü tahtalar kuruyor arkadaşlar. Tahtalar kuruyunca bir sefer bu temelde bu temel atılacak.
يا أخي انت من هناك منو يخليك؟ وأخاف من هاي والله.
Onun için Ali
منو يخليك تعامل؟
Bak.
beton hazırlığı, tahtalar görüyorsunuz güneşi
قسم بالله أخاف من هاي الشغلة والله.
Şuradan bak. Şuradan yirmi santim.
gördüğü zaman kuruyor gidiyor.
Tamam. Ha, şurayı da tamam. Süper.
ساده أبو سكسان.
Hah, burası seksen. Şuraya kadar da azıcık gücünden yontacağım, tamam mı?
تم.
Şurayı tahtayı keseceğim mi?
صور الحجي فينا فيها طلقه شايف
Heh, onu da kes. Onu kes. Heh.
واحد إيه خارج
Tahtalar içine atma da Ali, yakarık. Heh, bu tarafa.
هو قال صور.
Yağmur yağdı ya, toprak yumuşak. Şey değil. Yoksa sert olurdu. Heh.
Tahtayı bu yanına at. Şu ufak parçalardan.
رجال قوية عندي غزمة. غزمة وأجيب لك إياها.
لا تعرضها زايد، لا تعرضها.
لا بس على مثل مو عمود غزمة تاخذ راحتك، عمود من تنزل تنزل مرتاح. فهمني؟ نجيب الغزمة وأجيب
Ali biz içeriden mi çalışacağız?
Yok, ben acelem yok.
نجيب الغزمة وأجيب
Önce şurayı.
الوسطى هم نفس الحالة.
Ben çay suyu koyacağım.
Ne?
خالد
Çay suyunu koyayım da
Evet, çay suyu
الوسطى نفس الحالة.
şeye atayım.
koyuruz hacı.
ما راح ننزلها كلها.
Neydi? Öteki soğumasın diyeyim.
Çay. He, semaver mi?
He he.
Semaver zor olur.
Semaver değil ya.
Tamam.
Getiremedim. Termos muydu neydi?
Termosu.
Onun için atacağım. Soğumasın diye.
Demli olsun, demli sever bunlar.
Tamam ama ben atarım.
Arkadaşlar demli sever.
Tamam. Senin için atayım bunu. Çay yapacağım.
اسمع نرجع
Kazma mı?
اعطيني الكرك عنك.
راجع لك بق بيها للعالم.
والله يا ربي ينطيك الصحة والقوة.
بس
بس إيش ما نعرض بال بال شو اسمه بالغزمة.
بس قال انت شو تسوي لي؟ بلبل هيك قلب بلبل، بس انطينا البي هالبل البل.
ها ها فهمت، اقص لك قص.
إيه ها
Arkadaşlar Ali de. Ali onları ön tarafa mı şey yapacağım? Balkona değil mi? Balkona. Balkonun. Balkona arkadaşlar. Gerçekten kolay. Hiç kolay bir şey değil. Şu kenarları. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? Sizler de inşallah sizlerin de haliniz, saatiniz iyidir canlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün gene havamız serin. Şöyle diyeyim. Yukarıdan bakınca görebildim de karşıdaki daha dağlarda kar erimemiş. Biraz daha kar var. Bugün gece hava soğudu.
والله لا على والله مدة يا أخي، والله ما مدة، ما مدة حتى تشتغل.
Bizim burada güneş güneş var ama Ali de böyle tahtaları buralara koydu.
ولا تشتغل يحسن.
Dört tarafını kalıbını bu şekil
شفت ايمن ايمن جاب رقمي يقول له يا أخي ايمن كروان جاوب. يابا شو تريد؟ كان يقول إذا بثلاث آلاف
bu şekil devam edeceğiz.
سبعين كيلو.
Şey aşağı indireydin, iki dakikada keserdin. El arabasına koyup da. Biraz tahtalar kuruyunca arkadaşlar yaşıyla tıkır tıkır kesiliyordu biraz.
والله من شفتك الصبح أبو عبد الله طلع يا قاسم
Kuruduğu zaman tahtalar zorlaşıyor.
آه ثقيلة قاسم ينكسر ظهره
Onu bu tarafa atayım mı tahtaları da? İster misin?
Bunlar bana lazım olacak da onun için şimdi.
والله ينكسر ظهره كسر، وأنا قلت له يا قاسم
Her şeye çakacağım.
Heh.
هم ماخذيها قباله.
Şey yok arkadaşlar. Beş on mu kalmadı?
سوقه سوقه بس يوم
Başarı kalmadı.
Beş on kalmadı.
أربع اسطى أبو
Beş on kalmayınca da bir sefer.
أبو عبد الله اسطى مال شو اسمه، وهو اسطى ثلاث اسطات.
Aynen öyle.
Arkadaşlar Hatice Hanım arkadaşlara çay yapıyor.
Çay yapıyorum. Şeker şundan çok ya.
Hatice Hanım güzel olsun. Tamam. Tamam.
Şuna böleceğim. Bu büyük.
Tamam böyle.
Şuna ya. Çayı ıslattım. Demlikte kaynadı. Kaynayacak.
Arkadaşlar bu arada bütün güzel yorumlarınız için teşekkür ederim.
Hepinizden Allah razı olsun.
Bütün yorumlarınızı okuyorum. Özellikle Hatice Hanım'a buralara bir raf yap diyorsunuz ama bura geçici arkadaşlar.
Bura
Bir on gün sonra eşyalarım zaten şuraya altta yerlerimiz olacak.
hiçbir şey kalmaz inşallah. Kalmaz inşallah.
Oralara koyacağız. Yerimiz heh, biraz sıkıntılarımız oluyor.
Biraz sıkıntı çekeceğim ama arkadaş. Yapacak bir şey yok değil mi?
Sıkıntıyı yaşamazsak iyiliğin kıymetini kıymetini bilemeyiz arkadaşlar.
Zorluğu bir geçelim. Diyorum ki zorluğu bir geçek ki değil mi?
Aynen.
Açıldım. Soğumasın deyin ona koydum. Demlikte yaptım da. Şimdi he, ben orada içerim.
Çay içiyor musun sen de?
Demlikte var bıraktım. Demlikte bıraktım ben.
Üç yeter.
Heh, demlikte var orada.
Tamam.
Afiyet olsun.
Tamam, sen de Allah bereket versin teyze.
Sağ ol.